Şöyle. Tamam. Nerede canlı yayın hardcore? Ha, burada. Tamam. Şöyle. Neden olmadı ya? Allah Allah. Neyse, gelelim tekrardan. Bugün madene ineceğiz yine. Arkadaşlar, haberiniz olsun. Şu an chat açamıyorum yani, haberiniz olsun. Sıkıntı etmeyin. Geçen canlı yayın bunu getirmişti Aren. Demir falan bulursam bunu satarım. Bir de bu Arn'ın galiba, evet. Aren nasıl yapmıştı? Topraklar burada. Açışlar burada. Kırık taş. Maden sana hangisiydi? Bu muydu? Ha. Onda varmış. Tamam. 3 taneyle ben bir kendime şey yapayım. Kazma. Şöyle. Şöyle. Böyle 10 tane alayım. Meşale falan da yaparım. Çıkamadım. Meşale falan nerede ya acaba? Buraya mı koymuşum? Ha, buraya koymuşum. Tamam. Şöyle. Tamam. Birazcık daha alayım bence. 9 tane alayım. Çok fazla yok çünkü azalmış. Tamam. Şu ayıyı geçemedim. O zaman madeni yiyelim arkadaşlar. Yakınlarda bizim madenimiz vardı. Oraya inmeyeceğim. Birazcık uzaktan kazarım. Köyün oraya gideyim ben. Burası iyidir. Bizim bu köyde bir şey olmaz umarım. Hop. Şöyle gideyim o zaman. Biz tekneyi ne yaptık ya acaba? Merak ediyorum. Buraya kadar maden uzanmıyordur umarım. Umarım. Yani birazcık canlı yayın garip geliyor bana. Yani şey yapıyoruz ya genellikle video falan. Onda. O yüzden. Akşam mı oldu? Aa doğru, bizim burada köylerimiz vardı. Kütüphaneci, okçu. Bunlarla ticaret yaparız bir ara.
Şuradan kazayım. Yemek de var. Tamam. Yiyeyim şunu. Şuradan kazmaya başlayayım. Şöyle. Ben arkadaşlar mesajlarınızı göremiyorum yazarsınız diye. Kömür çıktı ilk dakikadan. İyi oldu. Kömüre ihtiyacımız olacaktı zaten. Şöyle. Tamam. İyi oluyor. Şöyle. Bu kömürleri artık meşale yapabilirim. Şöyle ineyim. Kalkan var. Şunu şuraya al. Aa, ben su kovası almamışım. Şu katmanlarda lav çıkmaz diye umut ediyorum. O demir. İyi. Demirle falan ya bir şey yaparız diye umut ediyordum. Demir çıktı, tamam. Şöyle kazmaya başlayayım o zaman yavaştan. Yoksa lava düşeceğim korkusu yaşayacağım. Şurayı kazayım bir. Tamam. Şöyle kazma zamanı. Şöyle. Bugün video gelmedi arkadaşlar. Madeni geldik galiba. Gel. Şunu kır. Bakayım. Ha, tamam, şunu kır. Şuraya yerle. Aa, biraz küçük gibi geldi bana. Kömür var. Bir sürü hem de. Şuradan gideyim. Bir sürü kömür var ha. Bir de. Ay.
Şöyle. Tamam. Bu ne? Buraya gitmeyeyim. Şöyle birazcık şöyle dönüştüreyim. İhtiyacım olacak. Şu an kaç kişi izliyordu ona da bakamıyorum ya. Merak ediyorum. Hayda. Nereye bakacağımı bile şaşırdım. Ademir. Oh mis. Bayağı demir çıktı. Şunu çevir şöyle. Şunu yap şöyle. Taştan iki tane yapayım. Şöyle kırayım. İki bu kalkanı yapmışız. Ay. Şöyle. Demir var orada. Derinlerde lav var. Şurada demir var. Tamam, ilk önce şuraya gideyim. Benim için daha iyi olur. Oo. Olur. Tamam. Şunu kır. Maşallah çok büyük bir madenmiş. Şöyle. Bir sürü demir buldum ha. Kaç? 20. Neredeyse bir set yapabileceği kadar demir buldum. Şöyle bakayım. Garip bir şekilde oluşmuş. Burayı koyamadım. O demir bayağı var demek ki.
Ay. Dur şurası. Lapis. Tamam. Oh. İyi. Bir set demir set yapabilecek kadar demir topladık. Şöyle. Çık. Çıkar mısın abi?
Geleceğim.
Canlı yayın açık değil mi Ersin? Emin olamıyorum çünkü. Ha, tamam.
Gördün mü zaten?
Evet.
Gözükmüyor.
Kendi internetimdeyim çünkü.
Kendi internet.
Evet.
Deneyelim mi yine?
Yasal daha iyi oldu şu anda ya.
Bağlanıyorum.
Hadi izin verdim. Canlı yayın aktif mi? Ona baktım. Evet, aktifmiş. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Yorum yazdığınız şeyleri göremiyorum şu anda. Maalesef.
Aslında yayına katılsın nereden gördüm biliyor musun? Böyle kapının ben bakayım dedim. Sen yayın açmışsın. Sonra emin olmak için.
Uf, tamam sus. Bakayım var mı? Yok. Buraya inmeyeceğim. Şöyle. Arkadaş. Başka maden var mı burada? Vardı. Şurada hatta. Şöyle koy. Tamam. Hop. Aa, burası böyleymiş. Çok garip duruyor. Şöyle şunu kır. Şunu. Girdi o da.
Sen tarımla falan ilgilenirsin.
Akşam da sohbet ediyoruz.
Çıktın.
Nasıl?
Ha, ayrıldı diyor.
Oha.
Aren oyuna giremedi.
Zaten.
Şöyle. Girdim diyor. Oo.
Oha, bu kadar gecikmeli.
Yatak falan alamadım. Haberin olsun.
Bir küçüldüğün yeri var mı?
Ne?
Bir ha. Yapabilirim. Demir kılıçlar istiyorsan yapayım ben.
Yok gerek yok, ben yaparım.
Yapalım. Sabah oldu zaten. Ama ben
Uyumayacağım yani.
hayır, sen madenden çıkana kadar akşam olur, ben uyumam gerek. Benim doğduğuma bakma, ben daha köye falan.
Tamam.
Geçen bölüm köylü getirmiştim.
Şuradan gideyim. Oy. Bir sürü demir buldum.
Yaratık öldüyse ben bir dışarıya çıkayım ya.
O canlı yayını da kasıyor büyük ihtimal. İnternetim kasıyor çünkü benim.
Ha, benim
Benimki kasıyorsa seninki de kasmalıdır yani.
başlıyoruz.
Zaten hep Aren geldiğinde böyle oluyor.
Tamam.
Evet, tahmin ettiğim gibi
Peki etmedim mi?
bir havuç yetiştireceğiz zaten orada. Böyle devam edeyim ben.
Ne yapsam acaba?
Bir köylü getir oraya bence.
Demirci köylü mü yaparız?
Hayır, çiftçi köylü.
Hayır ya. Biz alamıyoruz öyle olunca. Hiçbir şey yapmam.
Ne yapacaksın o zaman? Bir yere hapsedeceğiz zaten onu. Ticaret yapacağız sadece.
Benim tek amacım elmas set Olmak. Bir köylüyle iki tane elmas zırh almak istiyorum.
Ondan bu arada şey olmuyor. Elmas sesi falan çıkmıyor.
Neyden?
O senin getirdiğinden.
Biliyorum. Ondan elmas aletler çıkıyor. Ama son level yapmamız lazım. 2 level diye biliyorum ben. Bir daha bakayım. Yükselteceğim ben ya. Aynen 2 level. Ben demir satıyorum. Kömür.
Bir sürü demirim oldu, haberin olsun benim.
Güzel. Set yapıyorum.
Evdekileri satabilirsin yani, onu diyorum.
Ondan değil. Mürekkep var.
Ne yapacaksın? Yiyecek mi?
Evet.
Yesin de kurtarayım.
O zaman ben satıyorum.
Tamam.
Şimdi ham ham ham. Ay. Sen biraz uzaktan kazmışsın sanki.
Köyün oradan kazdım zaten.
Maden sandı. Ama satmaya pek gerek yok bence.
Bir oyun kasıyor bir duruyor ya. Büyük ihtimal canlı yayınları kasıyordur arkadaşlar yani.
İki tane
Oo, şu an demiri fark ettim. Geldiğim yoldan.
ben geleceğim ya. Hatta ben yanına gelmeyeceğim ya. Ben köye gidiyorum. Ha yine köy kaldı. Köylü yapayım.
Köyü, kayıyı almadım ben bir kere.
Hayır ben alırım köylü.
Oğlum. Ay. Bu ne lan?
Ne buldun?
Ha. Ha, girişi buldum. Girdiğim yeri buldum.
Ben de büyüdüm.
Şöyle. Hiç gitmediğim yollardan gideyim bari.
Köyün birazcık ilerisinden mi kazdın?
Madene mi geleceksin?
Sanırım.
Gelme.
Niye?
Ben istemiyorum. Tek başıma yapacağım.
Ya hani çıkıyordun ya?
Madenden mi?
Evet.
Çıkacağım diye bir şey demedim.
Ben gelmek istiyorum.
Köylülerle ticaret yap.
Hop.
Niye ya?
Sonra sana eşya alacağız zaten. Daha gelişmiş eşyalar.
Madenci fırını varsa bu köyde demirci yok çünkü.
Oo.
Kaçırdığım birkaç tane var. Son bayağı sorun
Oy. Oyun dondu. Oyun dondu. Bir anlık büyük ihtimal sizde. Bu ne ya? Ben sürekli benim interneti bağlarım. Bakma kendi ekranına bak. Sürekli benim internetimden yediğim için artık internetim kalmayacak.
Altı üstü yayında yani.
Altı üstü diyor bir de ya.
Bir saatlik yayın. Çıksa. Benim sorunum. Acaba bu canlı yayın hardcore'u nereye kadar dayanır?
Senin ölmenle daha çok uzayacağı kesin. Seri.
Ya geçen bölüm senin yüzünden öldüm zaten.
Ha bu arada yayınlamadık arkadaşlar. Onu da yakın zamanda yayınlayacağız.
Geçen hardcore'la ben öldüm ya. Ben kapının önündeyim böyle kapı yaptım.
Aran spoiler vermeyelim bence izleyicilere.
Yani.
Geçti gitti artık.
Ne oldu ki?
Şöyle.
Tamam, kazdığın yeri buldum. Geliyorum. Geleyim mi? Geleyim mi?
Gelme.
Canım istiyor ama.
<laughs> Yok bana neden soruyorsun o zaman?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu yayında öleceğim. Madene iniyorum ya. Her madene inişimde ben ölüyorum. Geçen ilk hardcore hardcore ölüyorum. Korkuyorum ya. Tabii. Ben mi?
Tamam, o yüzden inme diyorum.
Hadi iniyorum. Biraz gıdıklanayım.
Bakıyorum o bayağı toplamışım. Demirciye satabileceğim artık.
Birazcık daha inelim. Acaba yayının kaçıncı dakikasındayım?
Bilemiyorum ki. Şöyle şunları kırayım. Şöyle.
İndim de demir gördüm ya. Hemen sömürmüşsünüz. Ben sömürdüm.
O yüzden diyorum ya. İnme. Sömürdüm ben.
Lapis niye görüyorum?
Onu almadım çünkü.
Meşale koymadığın yer oldu. Demir bu.
Nasıl ya? Nerede bu? Ha, bayağı üst katmanlardaymış. O yüzden.
Nasıl bunu kaçırdın hiç anlamıyorum.
Ama bayağı buldum ben şimdi. O kadarcığı önemsemiyorum.
Kaç demir çıkmış? Zaten 7 demir çıkmış. Sende kaç var? Bir stek 30 tane falan mı?
Bir stek.
Tamam.
Şundan yapayım.
İndiğin yeri buldum.
Neyse, değerli eşyaları alamaz.
Burada yaratık doğmaz.
Tabii de olmaz. Bana ışıktan.
Her yer ışık ya. İlerle. Yok.
Şöyle.
Bir yer ışıklı değil ama demirleri pişirsek mi şu anda? Ben pişireceğim.
Bilmem.
Ölebiliriz ya. Demir set mi yapsak? Biliyorum kalkan falan var da kalkan o kadar yani. Burada benim kalkanım hiç kullanılmamış. Sen kullanmışsındır.
Tabii.
Ben gelmiyorum. Yalnız belki lootlamadığım bir şeyler falan var mı diye falan bakacağım.
Tabii. Arkadan gelip şey yapıyorsun ya.
Belki görmediğin şeyler vardır.
Etin beleş kısmını yiyor.
Oo, sen burada savaşmışsın demek. Elmas.
Bulmamışsındır.
Şaka şaka.
Zaten bulsan da alamazsın ki.
Demirim var. Fırınım var.
Pişirmen lazım ama.
Ama yaparım. Pişirdikten sonra.
Burada yok gibi gözüküyor bir şey. Tamam, inebilirim.
Şöyle. Yarısı varmış.
Artık sen nereye gittin ya? Gözüm açıp kapadım. Oo.
Şöyle. Arkadaşlar internetimden dolayı özür dilerim. Arkadaşlar izleyenler like atıp abone olabilir mi?
Çok artık ya. Bu kadar nasıl gider?
Ne?
Ama seni bulmak istiyorum. Meşaleleri takip ettim. Neredesin lan bu?
Yani bunları şimdi alırken dızlar ya.
Bunlar ortak bir kere. Ya bak bütün eşyalarımızı alırım, kendimi öldürürüm. Şey ateşte bitersin ha. Öldürürüm de.
Sanki kendime yapamayacağım tekrardan.
Aslında öldürmem neler vardı. Ortak ya, her şeyimiz ortak. Normal hardcore'da böyle yapıyorsun. Ay normal hardcore'da böyle yapmıyorsun. Şimdi mi böyle yapıyorsun çıktı?
Aynen bütün eşyaların neredeyse çoğunu ben aldım.
Ama ortak.
Topladım.
İlk canlı yayında çünkü ben arkadaşımlaydım. Beni çağırmadın ki. Restorandaydık biz. Restorandan gelince sen bizim benle beraber çekebilirdin ama ben yoktum.
Hay arkada.
Olsaydım da toplardım zaten. Ama yoktum ilk canlı yayın.
Şöyle devam edeyim. Hı.